Nuh Aleyhisselam'dan sonra Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ın zürriyetini bereketli kıldı. Yeryüzüne dağıldılar. Ad kavmi onlardandı. Güçlü kuvvetli kişilerdi. Demir gibi vücutlara sahiptiler. Önlerine gelen herkesi yeniyorlardı. Kimse onları yenemiyordu. Hiç kimseden korkmuyorlardı. Herkes onlardan korkuyordu. Allahu Teala her şeyde onlara bereket vermişti. Ad kavminin develeri ve koyunları vadilerle dolmuştu. Atları, meydanları, çocukları evleri doldurmuştu. Onların develeri ve koyunları meralara çıktığında gerçekten çok güzel bir manzara oluşuyordu. Sabahleyin oynamak için dışarıya çıkan çocuklar çok güzel bir manzara oluşturuyordu. Ad kavminin yurdu yemyeşil bir yerdi. Orada birçok bahçeler, bostanlar ve pınarlar vardı. Bu kadar çok nimete karşı Ad kavmi şükretmedi. Babalarından işittikleri ve izlerini yeryüzünde gördükleri tufan hikayelerini unuttular. Allahu Teala'nın tufanı niçin Nuh kavmine gönderdiğini unuttular. Nuh kavminde olduğu gibi putlara ibadet etmeye başladılar. Önce elleriyle taşlardan put yapıyor, sonra da onlara secde edip kulluk gösteriyorlardı. İhtiyaçlarını onlardan istiyor, onlara yalvarıyor, onlara kurban kesiyorlardı. Kısaca onlar Nuh kavminin izini takip ediyorlardı. Akılları onları putlara ibadetten men etmiyordu. Akılları onları doğru yola götürmüyordu. Dünya işlerinde akıllı, din işlerinde akılsızdılar. Ad kavminin güçlü ve kuvvetli oluşu kendilerine de başkalarına da bela getirdi. Çünkü onlar Allah'a ve ahiret gününe inanmıyorlardı. Onları zulmetmekten ve düşmanlık yapmaktan ne men edecekti? İnsanlara niçin zulmetmesinlerdi ki? Kendilerinden üstün hiçbir otorite kabul etmiyorlardı. Kimseye karşı hesap verme ya da cezalandırma korkuları da yoktu. Büyüğün küçüğü, güçlünün zayıfı ezdiği, yok ettiği orman yırtıcıları gibiydiler. Öfkelendiklerinde kızgın filler oluyor ve neye atarlarsa onu mutlaka öldürüyorlardı. Savaştıklarında mahsulatı ve nesli yok ediyorlardı. Girdikleri bir şehri mahvediyorlar, şereflilerini aşağılık kimseler haline getiriyorlardı. Zayıflar onların şerrinden korkuyorlar, zulümlerinden kaçıyorlardı. Onların güçlü ve kuvvetli oluşu kendilerine de başkalarına da bela getirdi. Allah'tan korkmayan, ahiret gününe inanmayan diğer kuvvetli milletler de kendilerinin de başkalarının da başlarına bela getirmişti. Ad kavminin işi ancak yemek içmek, oyun, eğlenceydi. Büyük saraylar, geniş evler yaptılar. Birbirine karşı övündüler. Servetleri suya, çamura ve taşlara gidiyordu. Boş bir yer ya da yüksek bir yer görmesinler. Derhal oraya yüksek bir saray inşa ediyorlardı. İçine de devamlı oturacaklarmış ve hiç ölmeyeceklermiş gibi evler yapıyorlardı.
İnsanlar yiyecek yiyecek bulamazken onlar ihtiyaç olmaksızın saray inşa ediyordu. Fakirler barınacak ev bulamıyorlardı ama zenginler içinde kimsenin oturmayacağı evler inşa ediyorlardı. Onları ve yaptıkları binaları gören bir kişi bunların ahirete inanmadığını derhal anlardı. Allahu Teala Ad kavmine peygamber göndermeyi diledi. Çünkü o kullarının küfrüne razı değildi. Çünkü o yeryüzünde bozgunculuğu sevmiyordu. Ad kavmi yemek, içmek, oyun, eğlence ve bina inşası dışında akıllarını kullanmıyordu. Akılları bozulmuştu. Çünkü onlar onu din işleri için kullanmıyorlardı. Onlar dünya işlerinde akıllı, din işlerinde akılsızdılar. Taşlara ibadet ediyorlardı. Yaptıkları işin manasızlığını anlamıyorlardı. Allahu Teala onları doğru yola irşat edecek bir peygamber göndermeyi murad etti. Bu peygamberin içlerinden tanıdıkları ve sözünü anladıkları biri olmasını da murad etti. Bu peygamber Hud aleyhisselam'dı. Hud aleyhisselam Ad kavmi içerisinde şerefli bir evde doğmuş, akıllı, dürüst bir şekilde yetişmişti. Hud aleyhisselam kavmini davet etmeye başladı. Şöyle diyordu: Ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Sizin için ondan başka tanrı yoktur. Ey kavmim, nasıl oluyor taşlara ibadet ediyorsunuz da sizi yaradana ibadet etmiyorsunuz? Ey kavmim, daha dün ellerinizle yonttuğunuz bu taşlara bugün nasıl ibadet ediyorsunuz? Halbuki Allah sizi yarattı, sizi rızıklandırdı ve sizin mallarınıza, çocuklarınıza bereket verdi. Sizi Nuh kavminden sonra yeryüzünün halifesi kıldı. Sizi vücutça güçlü ve kuvvetli kıldı. Bütün bu nimetlerin karşılığı Allah'a ibadet etmek ve ondan başkasını terk etmek değil mi? Kendisine bir kemik parçası attığınız köpek bile evinizden ayrılmaz ve sizi gölge gibi takip eder. Sahibini terk edip başkasına giden bir köpek gördünüz mü? Taşlara ibadet eden ya da putlara secde eden bir hayvan biliyor musunuz? İnsan hayvandan daha mı aşağı? Hud aleyhisselam kavminin yemekle, içmekle, oyun ve eğlenceyle meşgul olmasından çok mutsuzdu. Kavmi dünya hayatına razı olmuş, onunla huzur bulmuştu. Hud aleyhisselamın sözleri onları rahatsız etti. Birbirlerine şöyle dediler: Hud ne diyor? Hud ne istiyor? Biz onun sözlerinden hiçbir şey anlamıyoruz. O ya akılsız ya deli. Hud aleyhisselam onları ikinci bir defa daha davet etti. Kavminin ileri gelenleri şöyle dediler: Şüphesiz ki biz seni akılsızlık içerisinde görüyoruz. Biz senin yalancılardan olduğuna inanıyoruz. Hud aleyhisselam şöyle dedi: Ey kavmim, bende akılsızlık yok. Fakat ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Size Rabbimin dinini tebliğ ediyorum. Ben sizin için güvenilir bir nasihatçıyım.
Hud aleyhisselam kavmine öğüt vermeye devam etti. Onları hikmetle, yumuşaklıkla davet ediyordu ve şöyle diyordu. Ey kavmim! Ben sizin dünkü kardeşiniz, dünkü arkadaşınızım. Beni tanımıyor musunuz? Ey kardeşlerim! Benden niçin korkuyor, niçin kaçıyorsunuz? Ben sizin malınızdan bir şey eksiltmem ki. Ey kavmim! Ben bu iş için sizden bir ücret talep etmiyorum. Benim ecrim ancak Allah'a aittir. Ey kavmim! Allah'a iman ettiğinizde neyden korkuyorsunuz? Vallahi eğer iman ederseniz malınızdan hiçbir şey eksilmeyecek. Belki tam tersi olacak. Allah sizin rızkınıza bereket verecek. Güç ve kuvvetiniz de artacak. Ey kavmim! Benim bu peygamberliğime neden hayret ediyorsunuz? Allah hiç kimseyle tek tek konuşamaz. Allahu Teala ayrı ayrı her bir seferde şunu şu işi yap demez. Her kavme aralarından kendileriyle konuşan, onlara nasihat eden kişiler gönderir. Beni de size gönderdi. Sizinle konuşuyorum, size nasihat ediyorum. İçinizden bir adama sizi uyarması için Rabbinizden bir öğüt gelmesine hayret mi ediyorsunuz? Ad kavmi verecek cevap bulamamıştı. Cevap vermekten aciz kaldıklarında şöyle dediler. Tanrılarımız sana gazap etti de senin aklına hastalık bulaştı. Tanrılarımızdan sana bela erişti. Onların bu sözüne karşılık Hud aleyhisselam şöyle dedi. Bu putlar ne faydası ne de zararı olmayan taşlardan ibarettir. Bu putlar konuşmayan, işitmeyen, göremeyen taşlardan ibarettir. Bu putlar ne iyiliğe ne de kötülüğe muktedir değildirler. Bunların hiç kimseye ne faydası ne de zararı dokunmaz. Ben sizin putlarınıza inanmıyorum. Onlardan korkmuyorum. Gerçekten ben sizin ortak koştuklarınızdan beriyim. Sizden de korkmuyorum. Hep birlikte yapacağınızı yapın. Şüphesiz ki ben, benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a tevekkül ettim. Her şey onun elindedir. Hiçbir yaprak ondan izinsiz yere düşmez. Ad kavmi bütün bu anlatılanları işitti. Ancak yine de iman etmedi. Hud aleyhisselamın nasihati, hikmeti yitip gitmişti. Ey Hud! Yanında hiçbir delilin yok. Senin bu yeni sözlerin için niçin eski tanrımızı terk edelim? Birinin sözüyle atalarımızın yaptığı tanrıları mı terk edelim? Asla, asla. Ey Hud! Sen bizim tanrılarımıza inanmıyor, onlardan korkmuyorsun. Biz de senin tanrına inanmıyor, ondan korkmuyoruz. İşittiğimiz kadarıyla defalarca azaptan bahsediyorsun. Nerede o? Ey Hud, o azap ne zaman gelecek? Hud aleyhisselam şöyle dedi. Bilgi Allah katındadır. Ben ancak açık bir uyarıcıyım. Ad kavmi şöyle dedi. Biz bu azabı bekliyoruz. Onu görmeyi çok arzuluyoruz. Hud aleyhisselam onların bu cüretine hayret etti ve akılsızlıklarına hayıflandı.
Ad kavmi her gün yağmur bekliyordu. Göklere bakıyor ve bir parça bulut göremiyorlardı. Yağmura çok ihtiyaçları vardı. Yağmuru büyük bir şevkle bekliyorlardı. Günün birinde kendilerine doğru gelen bir bulut gördüler. Çok sevindiler. İşte bu yağmur bulutuydu. İşte yağmur bulutu diye bağırmaya başladılar. İnsanlar sevinçten uçuyorlardı. Birbirlerine yağmur bulutu, yağmur bulutu diye sesleniyorlardı. Fakat Hud aleyhisselam azabın geldiğini anladı. Onlara şöyle dedi. Bu rahmet bulutu değil, tam tersi. Bu içinde elem verici azabın olduğu rüzgardır. Gerçekten öyleydi. Şiddetli bir rüzgar esti. İnsanlar bunun bir benzerini ne görmüş ne de işitmişlerdi. Fırtına ağaçları söküyor, evleri yıkıyordu. Hayvanları kaldırıyor, çok uzak yerlere atıyordu. Çöl kumları havada uçuşuyordu. Dünya kararmıştı. Göz gözü görmüyordu. İçlerine korku girdi. Evlerine girdiler, kapılarını kilitlediler. Çocuklar analarına sarıldılar. İnsanlar duvarlara tutundular. Hücrelerine girdiler. Çocuklar ağlıyor, kadınlar feryat ediyordu. Erkekler dahi yüksek sesle yardım istiyordu. Sanki biri şöyle diyordu. Bugün Allah'ın azabından kurtaracak yoktur. Bu durum 7 gece 8 gündüz devam etti. İnsanlar öldüler. Yere yuvarlanmış hurma ağaçları gibiydiler. Hakikaten garip bir manzaraydı. İnsanlar ölmüştü. Kuşlar onları yiyordu. Evler harap olmuştu. Onlara baykuşlar tünedi. Hud aleyhisselam ve inananlar imanları sebebiyle kurtulmuş, Ad kavmi ise inkarları ve inatları sebebiyle helak olmuştu. Dikkat edin, Ad kavmi Rablerini inkar etmişti.